Of! Kemal de 40 saat oldu gelmedi hala ya.
Bana bak Simsem, şu bana paralel oturan siyah gözlük çocuk var ya, yıkılıyor ha.
Kızım görevdeyken flört yasak.
Aman iyi bir tamam. Zaten çok karanlık bir tip var. Hiç tipim değil. Aa bak Barış, Barış.
Ya kızım manyak mısın ya? Sesini çıkarmasana. Anlamıyor musun? Kemal kendi yerine Barış'ı göndermiş.
Selam arkadaşlar. Ben Kemal. Kükreyen.
Hoş geldiniz Kemal Bey. Şirketimiz size bu zarfları iletmemizi istedi.
Ha, güzel, güzel, güzel. Ay. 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 Şimdi telefon şeysi böyle titreyince... Evet. Efendim Kemal'im? Sen nereden anladın böyle olduğunu? Neyi mi nereden anladın? <laughs> Ya sen öylesine aradın beni.
Ya Barış. Vallahi içime sinmedi bu oğlum. Vallahi gel gel gel. Vallahi ben seni bugünlerde çok hırpaladım ha. Gel bak o senin sevdiğin çöreklerden, çatallardan aldım. Yeriz beraber.
Şimdi şey ama be Kemal'im yani...
Oğlum gel ya. Barışımsın sen benim ya. Oğlum bu dünyada kaç tane kankam var benim? Kaç tane can dostum, güzel insan var?
Ha.
Gel gel. Kurban oldum gel.
İyi. İyi, o zaman geleyim bari ben.
Gel gel gel. Cansın sen can. Vallahi cansın can.
Tamam.
Çok kilo aldık ya. Bu ne?
Of. Ya şimdi Kemal benim kardeşim be. Ay, şimdi ben bu paraları alırsam acayip başını belaya sokarım. Şimdi <clears throat> ben bu zarfları görmemiş olayım. Tamam mı? Size o gönderen adama söyleyin. Ben böyle rüşvet falan alacak kadar alçak bir adam değilim. Alın bunları gidin buradan be. Gidin buradan. Ay. O zaman ben gideyim buradan. Ha. Bir daha da böyle rüşvet çeşidiyle benim karşıma çıkmayın sakın ha.
Ay görüyor musun? Barış parayı da almadan gitti.
Ama ben sana dedim, ben sana dedim. Barış namuslu çocuk.
Yani Barış namuslu çocuk da benim biricik eski sevgilim aslan böceğim, aslan Kemal'im namuslu. Aa ben ne diyorum ki ya?
Daha erken değil mi? Eve bu saatte mi gidiyorsunuz Ziver Bey?
Ama Hulusi babacığım görüyorsunuz yani <laughs> bütün herkes evine gitti. Hem biliyorsunuz ki Seyf'in erkenden okulu var, okula gitmesi lazım. Aslında geç bile kaldık.
Evet baba ya, çok geç kaldık. Kardeş çoktan eve gelmiştir.
Ziver Bey bak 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 ne dedim?
Ya <laughs> Hulusi babacığım <laughs> ya olacak şey mi? Çocuğun aklıyla o oğlum bir oyunu çocuk aklı işte oyun buluyor kendine bir oyun buldu göre öyle konuşuyor <laughs> kardeşim.
Hadi baba, ben kardeşi merak ediyorum.
Bak gene dedi, gene dedi, gene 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 gene.
Ya oğlum, şşt, Seyf. Ya nerede çıkartıyorsun böyle şeyleri ya? Ne oldu sana? Sana ne oldu anlamıyorum ki. Nedir kardeşim?
Ben anlamam arkadaş, benim tereddütlerim var. Ben de sizinle birlikte eve geliyorum, hadi.
Olur mu hiç Hulusi babacığım ya? Yani Seyf erkenden yatması lazım biliyorsunuz. Ayrıca yani şöyle bir şey de var ki bir çocuğun aklına uyarak Makbule Hanım'ı kızdırtmayın derim ben yani.
Ha bak orası doğru, vallahi Makbule canıma okur ha. Ne yap? Tamam peki. Gidin, yarın sabah görüşürüz.
Seyfciğim, Hulusi amcana iyi akşamlar desene.
İyi akşamlar Hulusi amca.
İyi akşamlar Şerefciğim, iyi akşamlar.
Hadi bakalım gidiyoruz Seyfciğim. İyi akşamlar.
Hadi gidin gidin, dükkanı da ben kapatayım. Buranın çalışanı benim.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.